Özgür, aslında şöyle bir şey var. Bizim piknik sezonu kapattık. Fakat benim şu anda sezonun için, yeni sezon için bir arayış içerisindeyim. Yaklaşık 10-15 tane oyun okudum. Ama hiçbirisi bana uygun oyunlar değiller. Mesela şu an sezonu oynayacağımız oyunu hala araştırıyorum. Bulamadım. Bir de Dost Elver'in peşindeyim bu arada. Aramızda kalsın. İnşallah yeni sezonda da Dost Elver aramızda olur. Buradan da ona selam olsun.
Her şeye rağmen dost elver diyorsunuz.
<laughs> Tabii. Tabii tabii. Çünkü tiyatrocu bir adam.
Evet. Bir de çok birlikte, yani arkadaş olarak da birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz ve tamamlıyorsunuz.
Adabı. Tabii. Bir de dostla ilgili açmışken o parantezi de şöyle kapatmış olayım. O konservatuvar meselesinde dostun konservatuvara kazandırdığı çok öğrenci vardır. Ama ben onlardan bir tanesi kazanamayarak tarihe <laughs> geçmiş oldum. Ona buradan tekrar çok teşekkür ederim.